Evet arkadaşlar, şaka gibi ara tatilimiz geldi. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun. Hepimiz için güzel bir tatil geçmesi dileğiyle bir haftalık tatilimiz var. Bakalım sizler bu süre zarfında neler yapacaksınız? Bunları kesinlikle yazmayı unutmayalım. Bir kez daha zamanın hızlı geçtiğini anlamış olduk. on beş tatilde gelecek, yaz tatili de gelecek. Yaz tatili de bitecek abi. Bir bakmışsınız elli yaşına gelmişsiniz. Biraz çok erken söyledim. Üzülmeyin. Olur mu? Her neyse. Büyük ihtimalle de arkadaşlar craftrise ve sonoyuncu bizlere güzel hediyeler verecekler. Tatil hediyesi diyelim. O yüzden aktifliğimizi falan koruyalım arkadaşlar. Sizden tek ricam bu. Bu videoya en az beş yüz like gelirse tatil aralığında yayın falan açacağım. E, birlikte eğlence, sohbet, muhabbet tarzında. Orhan Liti'yi de alacağım yanıma. Eski günlerin hatırına düşünün. Tamam mı? Bu adam niye A F K? Her neyse ben devam edeyim yoluma. Sanırım ben bu süre zarfında hasta oldum. Hasta olacağım daha doğrusu. Sesimden falan anlamışsınız. Geçmiş olsun diyen herkese teşekkür ederim. Kanka sen ne yapıyorsun ayıptır sorması? Ee, sen orada ne işin var? Bir dakika, oradan ben vuramıyorum, sen vurabiliyorsun. Nasıl oluyor? Sana bir çıkar bakayım sen. Abi çok garip lan. Lan oğlum şaka mı bu? Adam beleş beni kesti. Neyse eline sağlık diyorum. Başka bir şey demiyorum. Bir tane set çekeyim. Dün fark ettiyseniz video atamadım. Çok fazla vakit bulamadım. Paso dışarıdaydım. Ne yapalım abi, son sıcaklar. Kış yaklaştığı için birazcık dışarıda takılayım istedim. Ara tatile ne yapın biliyor musunuz abi? Full gezin abi. Evde çok fazla durmayın. Çünkü okul açıldığı zaman bu fırsatı bir daha yakalayamayacaksınız. E tabi dersinizi de ihmal etmeyin. E, günü gününe her şeye çalışın. Biriktirmeyin bir şeyleri. Ben çok biriktirirdim mesela. Bayağı sıkıntı oluyor çalışırken. E, geliyorsun abi son güne bırakıyorsun. Bilmiyorum, son gün insanın çalışası geliyor, böyle sorumluluk gibi oluyor. Ama vaktini yaparsanız her şey tıkır tıkır ilerler. Ben son güne bıraktığım zaman on beş yirmi sayfa defter ezberlemeye çalışıyordum. Çok sıkıntı. Gece bile uyumuyordum. Uykumdan mağdur oluyordum. O yüzden sizler dediğim gibi günü gününe çalışın. Bu adam da sabahtan beri kaçıyor var ya. E, ikisi de düştü abi. Bana kill kalmadı. Enteresan. Neyse ben konumdan bahsediyorum zaten. Roblox'ta galiba açılacakmış. Roblox oynayanlar kendini belli etsin. Ya bence saçmaydı arkadaşlar bir oyunun kapatılması, böyle büyük bir oyunun, çok fazla aşırı derecede oynanan bir oyunun kapanması benim için bir saçmalık. Ne bileyim, şöyle düşünün. Mesela bu platformda içerik üreten bir sürü YouTuber vardı. Bir anda hani başka içerik çekse izlenmeyecek. Çünkü sadece kanalı Roblox yönelik. Çünkü bazı insanların geçim kaynağı YouTube sadece. E, bu yüzden ben yanlış bulmuştum. Tabii oyun yapımcıları için de kötü bir haber. Oyun etkileşimleri azalıyor. Ne kadar çok yabancıdan kitle çekse de e, Türkiye'de küçümsememek lazım. Türkiye'de de bayağı bir insan var. Bu adam aşağı düştü galiba. Kolay. Discord'da yakında açılır büyük ihtimalle, benim kendi düşüncem. Açılsın da abi eskisi gibi hani çekilişler yapalım sunucumuzda. Yemin ederim size Discord'da gram girmiyorum artık. Ha, Discord diye bir şey kalmadı gibi hissediyorum çünkü. Biliyorsunuz birkaç yöntemle gene giriliyor. Fakat benim pek giresim gelmiyor aktiflik de olmadığı için. Ya arkadaşlarım da çok fazla hani umursamıyor artık. Aa, adam yöntemle uğraşmaya mı deneyecek yoksa Discord'a girmeye mi deneyecek? O yüzden ben de girmiyorum. Açılırsa girerim. <laughs> Neden olmasın? E sonuçta koskoca bizim yirmi üç K'lık bir sunucumuz var. Oraya da gelin diyeceğim de Discord kapalı oğlum şu an. <laughs> O yüzden diyemiyorum da şu an. Açıldığında gelirsiniz arkadaşlar, gelmeyenler. Sen bir git bakalım kankam. Yatağını kırabilirsem. Galiba kıramayacağım hemen. Bir şans daha vereceğim. Bir şey diyeyim mi? Doğdu galiba. Önüne blok koydum, takıldın abi. Tekrardan koydum. Takıldın. İki sağ sola çakacağım da.
Duvara sıkıştım. Bir dakika. Ben bir yatak kırabilir miyim? Aynen kırdım, bloğu koydum abi. Öldüm. Her neyse önemli değil. Ayrıca loncama kesinlikle gelmeyi unutmayın. Şu an loncamız otuz bir bin üye olmuş. Bak yeni fark ediyorum ben de. Gelen herkese çok teşekkür ederim. Şu anki hedefimiz bizim otuz, otuz K demeyeyim de kırk K abi. elli K'da neden yapmayalım? elli K zor olur biraz. Zaten bizim elli K abonemiz var. Takip etmeyen insanların böyle katılması gerekiyor bu şekilde. otuz K da güzel rakam. Yani oyunun çoğunluğu bizde sonuçta. Ki bu adam nereye gitti? Güzel bir soru. Beni kırmaya mı gitti mesela? Oğlum harbiden adam nerede? Aynen kanka. Bir tek sen zekisin ya. Neyse sinirlenmeyeceğim. Böyle saçma fightlarda yaşamak istemiyorum. Ayrıca biliyorsunuz ki ben Valorant kanalı açtım. Valorant izlemek isteyenler. Bak sadece kesin izleyecekler abone olsun o kanala. İzlemeyeceksiniz abi, boş yere tıklanmayacaksa video önerilmeyeceği için abone olmanıza gerek yok. Ben bu yüzden istemiyorum herkesin abone olmasını. Sadece izlemek isteyenlerin abone olmasını. Kanalımı kötü etkiliyor abi, anladınız mı? Mesela ben bu kanala Valorant atıyorum, izleniyor mu? İzlenmiyor. Çünkü kitlem Valorant değil. Tabii ki aranızda oynayanlar da var. Ben bu yüzden de o kanalı açtım. Yakında da video atacağım. O yüzden beklemede kalın. Bir anda giriş yapsam. Seti güçlüymüş adamın. Bir dakika nasıl yapalım? Benim yatak gitti lan. Bir dakika dur. Ben direkt rushlayacağım çapraza. En azından bir kendime bir set çekeyim. Arkamdan gelecek o büyük ihtimalle. Bir şey değil mi? Bugün adam akıllı fight atamadık. Pusmuş abi, şaka mı? Korktum lan. Harbiden korktum. Sakin ol bakayım sen mi? Geldim buraya. Bir dakika bir hele bekle bir sen bir. Elma yiyeceğim bir tane. Oğlum setim olsa dalacağım da dalamıyorum şimdi. Arkası duvarda, bek bekle. Tam arkası boşta şimdi. E, bir tane elma yiyeyim mi? Gel buraya. Çık karşıma. Hadi abi. Blok koydum, takıldı. Kestim gibi ya. Aynen. Yalnız altın yok. Benim set yapmam gerekiyor acil. O adam da geliyor buraya. Bir dakika ben bir kaçayım ya. Yan base'den bir set çekelim kendimize. Ateş topu atacak. O yüzden çabuk olmam lazım. Oğlum set çektim, sen yandın bu arada söyleyeyim. Buradan setimi aldım. Bir tane de kılıç. Okey, bir tane de elma alırsam. Bence muazzam. Aynen öyle. Gel eşit fight atalım seninle. Biraz yükseleceğim. Aynen kanka. Güzel bir hareket yaptın. Eline sağlık. Hadi bay bay. Son takımımız sarıydı abi. Direkt çaprazdaymış o da. Var ya full midi topladı bu. Oğlum var ya çok saçma öldüm ya. <laughs> Abi videoyu balla bölüyorum ama anlatmama değecek. Sponsorumuzun tanıtımını yapmak istiyorum. Sponsorumuz NoDesty. Buradan kendinize sanal sunucu, fiziksel sunucu ve web hosting yapabilirsiniz. Hemen sanal sunuculara bakmak istiyorum. V D S Basic, V D S Plus, ayrıca de V D S Pro var. Buradan dilerseniz fiziksel sunucuya bakalım. Fiyatlandırmalar bu şekilde. E, bence fiyatlandırma mükemmel. İşinize ne geliyorsa buradan kendinize V D S satın alabilirsiniz. E, ayrıca çalışanlarımıza bakalım. Bizlere hizmet verenlere. Semih, Kaan, Yağız, Emirhan, Arda, Özgür ve Berat. Gerçekten çok güzel çalışıyorlar. Bana çok güzel hizmet veriyorlar. Mesela bir sıkıntı yaşadığım zaman anında geri dönüş alabiliyorum. Referanslarımıza bakalım. Büyük YouTuber'larımız var. Hype var. Onur Naci Öztürkler var. Aklınıza gelen bayağı bir YouTuber var yani. V D S almak istiyorsanız bu siteden alabilirsiniz. O zaman arkadaşlar uzatmadan videomuza geçelim.